Sentetik dolgu maddelerinin piyasaya sürülmesinden sonra biz plastik cerrahlar kişilerin kendi yağını dolgu maddesi olarak kullanmayı tercih etmeye başladık. Şu ana kadar şu tasın içinde gördüğünüz miktar ve bu tasın içinde gördüğünüz miktar kadar yağ aldık. Ama bu son derece saf yağ değil. Bunun içerisinde küçük kan parçaları da var, sıvılar da var, parçalanmış yağlar da var. Biraz sonra biz bu ham yağı enjekte edilebilir hale getireceğiz. Bazı özel tekniklerimiz var. Ayrıca buradaki sıvıların içine dağılmış olan miktarı az bile olsa kök hücreleri ayırtacağız ve saflaşmış yağın içine koyarak ameliyatımıza devam edeceğiz. Hem rekonstrüktif hem de estetik vakalarda kişinin kendisinden alınan, yani otolog dediğimiz yağ dokusu çok başarılı bir şekilde birçok amaçlarla ilgili olarak günümüzde kullanılmaktadır.